Djiku mu Badou Ndiaye mi?
N D I'ye.
Ha siktir git, bence de Djiku.
Bence de Djiku abi.
yirmi milyona gitti buradan.
E amına koyayım, ne alakası var şimdi yani yirmi milyona gitti diye.
yirmi milyona gitti abi.
Ne yaptı? Gitti ne yaptı?
Büyük oynadı.
Stoke City'ye falan filan gitti. Ne yaptı?
Tam bisik yapmadı da Galatasaray'da büyük oynadı. yirmi milyona gitti yani.
Ya Adana Demirspor'da falan filan sonra.
Ya Djiku ne yapıyor amına koyayım?
Milli takımının kaptanı amına koyayım Djiku. <clears throat> Taye Taiwo, Rahim Laval. Taiwo'dur ya.
Türkiye performansı mı diyecektim.
Ya şeyden devam edelim. Potso Jeremy, Okocha. Oo iyi eşleşme ama Okocha çıkar buradan. Okocha bayağı ilerler zaten. Didier Zokora. Zokora. Nonda Akintola. Tabii ki de Nonda. Lua Lua Amokachi. Şimdi Lua Lua'nın Premier Ligi var. Newcastle United ama Amokachi Amokachi'nin bizim ligi var ya abi. Ha, Amokachi Beşiktaş efsanesidir yani. O yüzden Amokachi ile devam edebiliriz. Türkiye'de oynamış en iyi. Yok abi, Türkiye'de oynamış en iyi Afrikalı futbolcu diyor. Onyekuru Yula. Oo bu zor.
Yula'yı çok beğenirdim ama Onyekuru bence.
Bence de Yula. Yula'nın Beşiktaş performansı yarrak gibi bu arada ama Gençler Birliği'nde ee, Yula harbiden lüzumsuz iyiydi yani.
Aynen. Bir.
Yani Onyekuru'yu Fener, yani Onyekuru'dan koşu vardan beğeniyorsunuz amına koyayım. Yani onun dışında he, on, bak chat de aynısını yazıyor. Yula abi. Onyekuru'dan koşu var. Koulibaly, Song. Song. Umar Aminu, Osayi Samuel. Eto, Eboue. Şimdi bizim ligi mi yapıyoruz yani? Bir o konuyu bir netleştirelim mi?
Evet işte onu bir netleştirmek lazım.
Bizim lig performans.
Bence bizim lig özelinde bakalım.
Tam bizim lig özelindeyse de Eto, genelde de Eto amına koyayım.
<laughs>
Evet amına koyayım bu arada.
O zaman niye sordun amına koyayım?
Hayır, bir onu netleştirelim. Bizim lig mi?
Genel diyorlar abi.
Ama genel daha mantıklı.
Tamam, genelden devamsa Eto abi. Tamam, genel yapıyoruz yani. Alyum Bukar bu Türk oldu ya. Yattara. Tamam canım.
Yattara Türk olmadı mı?
Raşit Gezal. Lamine Diarra. Gezal.
Genelde Gezal.
Abubakar Zaha. Abi şimdi genele vuruyorsak Zaha yani.
Zaha.
Ama bizim lig bakıyorsak Abubakar tabii ki de.
Evet gel.
Abi genele göre yapıyoruz o zaman, doğru mu?
Genel genel genelden gidiyorum.
Tamam. Bunu netleştirdik.
Evet evet genel.
YouTube'da bizi sikmesinler çünkü.
Adam, adam.
Genele göre gidiyoruz. O zaman Zaha'yı aldık burada. Sofyan Feghouli, Yusuf En-Nesyri.
Genelse En-Nesyri bence.
Bence genelse Feghouli.
Nasıl lan? Genelse Feghouli zaten. Feghouli mi yirmi milyonluk balon mu?
Ananın amı balon. Orospu çocuğu. Bak yapma şu hareket.
Oğlum kışkırtıyorsun, kışkırtıyorsun.
Ananı sikeceğim senin. Beni çıldırtıp çıldırtıp duruyorsun ya.
Berk abi YouTube'da sikilmek istiyor amına koyayım.
Orospu çocuğu adam son sekiz maçta altı golü var ya.
Berk sert küfürler istiyor amına koyayım.
Amına kodum. Oğlum chat'teki on üç yaşındaki çocuktan ne farkın var?
Ya seni kızdırmayı seviyorum sadece. Tamam bir şey demedim ya.
Al ben de seni kızdırmayı seviyorum. Götüne girsin bu seçim.
<laughs>
Uçe. Galatasaraylı arkadaşlar. Vallahi Feghouli alacaktım. Bu ipne yüzünden gitti. Haberiniz olsun.
Zaten kazanamazdı chat, rahat olun.
Safi zarar amına koyayım.
Koike. Koike galiba Rize'ye Sparta Prag'dan gelmişti. Ee, Sparta Prag'da da iyiydi bu adam. Trezeguet'in bir yarım yamalak Premier Ligi var. Ama Chedjou Chedjou alır ya. Chedjou'nun prime'ı evet evet. Emmanuel Em Emenike. Maalesef Ziye. Webo da hiç fena değil bu arada. Mallorca'sı, La Liga'sı kuvvetlidir Pierre Webo'nun da. Ama Hakim Ziyech yani burada çok ileri gidecek maalesef. Geneli konuştuğumuz için. Samuel Johnson, Kembo Ekoko. Abdülkader Keita Belhanda. Keita da Lyon'dan gelmişti değil mi?
Evet.
Galatasaray'a. O bu zor ya. Bunun Montpellier'si var. Montpellier miydi amına koyayım? Keita'dır bence ya.
Chat'te Keita diyor. Keita ya.
Ha evet. Keita'dır. Bence de Keita'dır. Ahmet Aslan, Mamadou Niang. Ahmet Aslan bizim ligde Denizli'den geldi Beşiktaş'a amına koyayım. Bir Gençler Birliği var herhalde arada. Ama Niang, Niang, Niang. Cedric Bakambu, Cagne. Bakambu abi. Yani Bakambu, Villarreal, Cart, Curt, Ivır, şeyin Bakan Çin'i var ya.
Villarreal var. Çin'i var. Bursa'sı var.
Tamam da şeyin neyi var?
Galatasaray'ı.
Cagne'nin neyi var amına koyayım?
Kasımpaşa'sı var.
Yani Bakambu'yu alırız burada. Maalesef. Ulan Appiah gidiyor be. Ananı sikeyim. Gelen rakibe bak ilk turdan. Appi'nin burada gitmesi kötü oldu.
Demba Ba.
Zor soru ya. Nasıl böyle kolayca Demba Ba diyebildin?
Çok, bence çok net Demba Ba.
Ne? Ne neden Dem?
Dembaba'nın Chelsea'si ya. Chelsea'den vurdum direkt Demba Ba yani.
E tamam, Newcastle United yıllarca Yobo'nun ee, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yobo daha kariyerlidir Dembaba'dan. Chelsea'yi çıkartırsan şeyden. Yani burada mevki farkından gider Yobo giderse. Yobo boş adam değil yani. Aldık Dembaba'yı. Sofyan Amrabat, Fofana. Amrabat'ı. Oo, unuttuk lan, kralı unuttuk.
Ee, harbiden Adebayor abi.
Evet, kralı unuttuk. Kralın amına koyayım. Arsenal, Tottenham, City, Real Madrid.
City.
Evet evet. Musa Sow, Sof. Osimhen. Lan Revivo Afrikalı mı amına koyayım? İsrailli lan Revivo. Bu arada Revivo. İsrailli Revivo. İsrail Afrika mı amına koyayım?
E, Balili de.
Balili de İsrail.
Balili de İsrail.
Orta Doğu. Orta Doğu yani. Balili de İsrailli. Evet. Balili ne golcüydü amına koyayım ya.
Harbiden ya.
Ben Balili'yi alacağım ya. El Musrati.
Genelde ise Al Musrati maalesef.
Yani. Gerçi El Musrati'nin de neyi var ki amına koyayım kariyerde.
A K M'nin çok bir şey yok ki.
Evet. Osimhen.
Yani buradan şeye gitti ya. Arabistan'a.
Mamadou Niang. Amokachi.
Zokora'nın Premier Lig'de neyi vardı ya? Tottenham mıydı? Tottenham, to, Tottenham'ı var galiba da. Ee, abi Sow'un Fransa Ligi'nde gol krallığı falan var ya. Zor. Adam, adam. Song olabilir. Ama Revivo'nun da Celta Vigo'da, İspanya'da estiği bir dönem var yani. Song'tur ya. Gezal. Uygulama mı çöktü lan?
Yok
Yo buradayız.
Yo, buradayız abi.
buradayız buradayız. Keita'dır bence bu.
Neyi var Keita'nın abi? Lyon var. He.
Bu kadar.
Bakıyorum.
Kim var?
<laughs> El Ain, El Sat, Lille, Lyon, Galatasaray, El Sat, Honved.
He. He. Anladım abi. Anladım abi. Payet Taiwo. Yani Johnson'dan daha kariyerli. Zaha. Amrabat. Manchester United. Ee, Fiorentina.
Fiorentina.
Aynen öyle. Amrabat'ı alırız buradan. Yula, Chedjou. Chedjou. Şampiyon bu ya. Ziye.
Bence de.
Ben yorum yapmayacağım. Sonra Galatasaraylı diyorlar yok.
Ziye abi bu. Djiku. Hoppala. Eto'o'nun bir açıklaması var biliyor musunuz o koçayla alakalı?
Başarılı.
Ne diyor?
Bekle. <clears throat> Futbol efsanesi Samuel Eto'o, C C Okocha'nın ay ananı. Nasıl çıkacağız bundan kral? Bu nasıl bir reklam amına koyayım ya?
Şey diyor. En az diyor Ronaldinho kadar diyor yetenekliydi diyor. Ee, kesin diyor Ballon d'Or alması lazımdı diyor. Neyse biz yine Eto'ya vereceğiz burada da. Girmeyelim o yüzden. Emenike. Adebayor. Hakim Ziyech.
Yani.
Osimhen.
Müslüman ya.
Bence de Osi.
Osimhen abi. Eto. Adebayor. Lan bu ne amını sikeyim, hep Galatasaraylılar kaldı ya. Emenike. Amrabat. Drogba. Gezal. Gezal.
He.
Ziyech. Oo, erken final ha.
Erken final. Harbiden erken final.
Beyler bence Drogba Eto'dan iyi adamdı. Yani bu benim şahsi fikrim. Ee, yani ben Eto Drogba diyeceğim abi.
Yok ya.
Adebayor. Adebayor.
Evet, beklediğimiz diğer final geldi.
Drogba. Drogba. Beyler ben Drogba'nın Eto'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum ya. En çok kazananlar Drogba. Bir Drogba, iki Eto, üç Osimhen yapmışlar. Okocha var. Feghouli. <laughs> Bak. Anladım. Tamam kardeşim. En iyi tatlıyı şey yapıyoruz mu?
İki tane daha attık abi uwufufu istersen futbol.
Ee, tatlıyı yapıyorsak yok abi ya.
Hangi teknik direktör?
Futbol istemiyorum.
Sen bilirsin.
Bir daha bir Real'in özetini ben La Liga'nın resmi YouTube kanalından buldum. İstersen atayım.
Yok tamam yeter abi, futbol kusacağız amına koyayım.